Merhaba arkadaşlar, Pixelmon'un bir dahaki bölümüne hoş geldiniz. Bu beş veya altıncı bölüm olması lazım ve en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü hemen üçte çekiyoruz ve biz fındıkları seviyoruz, değil mi?
Ay tövbe yarabbi.
Fluffy Muffy. Oo.
Lan bebe madem seviyorsun fındığı neden ille küfür ettirmeye çalışıyorsun fındığa?
Şeker, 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 şeker.
Hı?
Sen yemek yemeğine bak. Şeker,
Şekerin amına koyayım.
şeker. Ben gidiyorum.
Senin de amına koyayım buralar.
Abi küfretme. Bak bak, savaş çıkar.
Senin de amına koyayım Enes.
Savaş istiyorsun ha. Öyleyse come on.
Aman.
Come on. Aha birinin evini buldum.
Hadi grifle he.
Lan millet birbirini öldürüyor. Dur dur, öldürme. Öldürürüm oğlum seni. Seni öldürürüm oğlum.
Abi öldürse öldürse bir şey olmaz.
Lan. Öldürmeyin birbirinizi. Hey dur.
Aman nasıl.
Dur evlat.
Biri beni arıyor. Yine gitmem lazım. Siktir.
Tartaklıyor lan adamı.
Neyse ben yine gidiyorum.
Seni tartaklıyor mu? Adam aynı seti almış, adamları tartaklıyor. Şerefsiz. Sugra. Paran varsa kitleyim. Abi kitlemek on lira. Kitlemek on lira. Kitlemek on lira. Vah. Eh. Kitlemek on lira. Ya ben git ya. Ben gidiyorum ya. Siktir git. Beyin mağduru. Oy, bir şey diyor cevap vermiyor. O yapıyor cevap vermiyor. Lan git, avokadoymuş. İşim var benim burada. Video çekiyorum. Nerede o? Burada büyük bir yengeç görmüştüm. Ah, Ditto. <laughs> Ditto buraya gel. Ditto bebeğim. Bu Ditto mu? Bana niye saldırdın sen şimdi? Yalnız bu beni alabilir ha. Canı gitmiyor. Aha. Ama oyunun sesi de gelmiyor. O süper oldu. Ehe bana vuramıyor. Ehe bana vuramıyor. otuz üç oldum. Yiğit. Yiğit öldü. Da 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 da. Da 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 da.
Aha, mağara buldum lan. Huu, buradan biri geçmiş. Bakalım, devam edelim biz yolumuza. Aha, Gastly. Gastly. Gastly seni alacağım. Thundershock. Öldürme lan. Hı, süper. Lava Ball'ları Great Ball atayım. Gastly. Gastly'in gitti Gastly. Tipine soktum. Küçücük hayvan seni aldı ya, helal olsun. Gastly. Gastly. Nereye gitti lan Pikachu? Ha, Gastly. Gastly. Bu bozuk mu abi? Bana bak bakayım. Ha, tamam. Büyüğünden bulmuşuz, iyi abi, süper. Gastly gelişince e, hayalet saldırı skill'i çok fena işine yarıyor onun. Bu ne? Hey, o neydi lan? Abra. Pampa. Lan. İt. Gitti. Aman tanrım. Bir rakun var orada. Bakın bunlar gerçek hayvanları çakması beyler, inanmayın. Ya size önerim, ev yapacaksınız, tamam mı? Şöyle yapın. Gidin madende üç altmış dörtlük redstone toplayın. Redstone'un tanesi otuz iki, tamam mı? üç, üç tane sattınız mı yüz, otuz tane sattınız mı bir K. Ee, yirmi beşe yirmi beş ev yirmi beş K, şey yirmi beş K diyorum. yirmi beşe yirmi beş ev beş K, yirmi beşe yirmi beş zaten öküz gibi bir alan. Yani beş K toplamak üç, iki, dört, üç, aynen altı K mı ne ediyor? Ee, üç altmış dörtlük redstone. altı K para, beş K'sıyla gider kendinize bir ar-, arsa alırsınız. bir K'sıyla gidip poket toplarınızı alırsınız. Oh mis. Gidin redstone toplayın. Bak, iyi, iyi öneri bak söylüyorum. Bana bir Geodude lazım. Geodude. Gel bile bile bile. Gel bile bile. Gel, o ne lan? Musluk. Abdest alma zamanı. Neyse geç. Aha. Aha temple buldum. Acaba söğüşlemişler midir? Temple. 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 Adam almış ya. Adam almış ya. Ben gidiyorum ya. Ha, bunları unutmuş. Ben gidiyorum. Bu temple ben buldum ilk başta. Siz hırsızsınız abi.
Ve server'ın ee, iki kişi daha girerse server full çekiyor ama millete full gözüktüğü için full aslında normalde de. Yenilenince full, aslında şu anda full çekiyor, o yüzden gelemiyorlar. Helal olsun yani, beni mutlu ettiniz, server full çekiyor. yüz kişi olunca da böyle bir şey istiyorum. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Yani videomuz, Pixelmon videomuz üç bin dört bin kez izleniyor. dört bin insanın yüzü gelip şu serverda oynamaz mı ya? Değil mi ya? Fıstık gibi abi. Biz de videoya katılıyoruz. Ne bileyim. Ya çok mu uzaklaştım ben acaba? Ne oldu? Lag var mı? Aynen lag girmiş. Bir sürü oyun insan girip çıktı değil mi? Ben diyorum niye etrafta acaba Pokemon yok? Geodude, senin boyutuna bakayım abi. Ortalama bir boya sahipsin. Potansiyelin de iyi, on üç level. Ee, gel bakayım deneyelim seni almayı. Gel gel kaçma. Thunder Shock vur bakayım. Pikachu. Yanlış oldu. Pika. Pika değil abi. Pikachu. Nasıl bir şeyse abi. Chu deyince adam öldürüyor. Quick attack'le vurma abi. Manyak mısın sen? Elektro topu at. Elektro topu ne ya? Double team var. Bakayım. Olmaz. Ben Gastly'le alayım. Gastly'e vuramıyor. Kuş çak. Şey, lafımı geri aldım. Mean look. Mean look. Bir kere daha çak Mean look. Ölmez. Mean look ne lan? İngilizce özürlüyüm ya. Great Ball. Yiğit sana teşekkür ederiz toplar için. Gastly'ye teşekkür ediyoruz. Para nasıl kasıyor serverda? Sell hunt yapın. Bu arada marketin orada yazıyor abi. Elinize eşyayı alın. Sell hunt yazın. Süper bir fikir. Ve Geodude'u da aldık. Şimdi geriye kalanlar Squirtle ve ee, ve Mewtwo. Mewtwo'dan önce başka bir şey. Neydi benim ya diğer Pokemon'um? Vallahi unuttum. Gitti. Unuttum gitti. Her neyse. Turnuvalarda Rare Sand'i kazanmaya bakın. Kolayca level atlatırsınız Pokemon'larınızı. Hemen kullanmayın bence Rare Sand'leri. Çünkü leveli yüksek Pokemon'larınızda kullanmak daha akıllıca ol- olacaktır. Çünkü daha fazla X P gözüküyor. Ama Rare Sand'i direkt yani level atlatıyor. Nasıl yapılıyordu? Yani yapmak da kolay zaten. Kendiniz de yapabilirsiniz. Rare Sandy. Glowstone Dust, Golden Apple. Golden Apple'ın yapımı değişmiş abi. Oha.
Yapılışına bak, değiştirmişler. Paso Gold'la çeviriyorsun. Bir de sugar. Yani zormuş. Yaparsınız ya. Yani bir altmış dörtlükle on tane yaparsınız. Önceden bir, bir gold'la bir tane golden apple yapardın. Şimdi değiştirmişler. Çok acayip bir şey olmuş. Zor yani. Pokeball verene dört yüz iki dolar vereceğim. Ver bence de. Hey. Fındık gel buraya. Vıhı. Gidiyorum. Ben ne arıyorum ya çölde? Benim sulara bakmam lazım. Squirtle lazım bana. Su yakınlarında dolaşayım da Squirtle az çıkıyor. Ben bir şekilde bulurum onu ya. Hey. Gel bile bile. Gel bile bile. Jungle'a gitmem lazım. Squirtle için off. Bir jungle lazım bana. Ah orada. Ne ballı adam değil mi? Yalnız milletten çok uzaklara gittim. İyi git. Çağrı at. Ben de hiç fark etmedim ha Yiğit'in gittiğini. Lava dökelim de trollensin. Tamam. Başarılı. Şimdi. Frozen Sensei. Sensei. Master. Sensei. Pika. Charmeleon. Charmeleon. Of be, ne vurdum. İyi ölmedi ama Sandslash. otuz dört abi, iki level sonra Charizard geliyor. Oh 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 oh. Şimdi Jungle'a girip Squirtle bulma zamanı. Squirtle'ı kaplumbağalara benzetir. Ve bizim kaplumbağalarımız da hep ölür. Ve Squirtle ölmeyecek ama. Buna aykırı bir şey yapacağım. Blastoise yapacağım ona. En güzel hali o. Çok güzel bir tekstür vermişler ve, ve Bulbasaur'ın da tekstürünü değiştirmişler abi. Kutu gibi bir şeydi ve midemi bulandırıyordu. Yiğit yok, gitmiş Yiğit. Biz de tek devam ederiz. Nerede benim küçük kaplumbağam? Nerede benim kaplumbağam? Burada niye hiç Pokemon yok? Pika gel benimle dolaş. Pika. Pika. Nerede bizim Pokemon'larımız? Hepsi gitmiş, biri kalmış. Aynen, nerede lan? Hiçbir yerde Pokemon yok. Çok garip.
Millet sürekli çıkıp giriyor, çıkıp giriyor. Lag mı var? Yo. Genelde ben M C S G'de puanıma bakmak için de S D yazarım. Enes abi şu arenalardaki pistonlar kötü olmuş. Arkasından sıkışıyorsun. Ölebiliyorsun. Akşam oluyor. Yani piston öğlende bir salak sensin herhalde. Kusura bakma ama. Yani o piston ölen tek kişisin abi. Ben o kadar pistonla arena güzel bir şey yapayım abi. Adam pistona öldüm dedi ya. Yuh ya. Allah. Nasıl bir giriş yaptıysan sen o pistona arkadaşım. Yalnız Pokemon çıkmıyor. Buralar dünyanın sonu galiba. Yüklenmiyor. Hey Pokemon. Pokemon. Aha orada bir şey var. Pika. Düştüm. Yalnız hiç jungle'da bir şey yok yalnız. Sorun çıkmış olabilir burada. Neyse önemli değil ya. Sonra çıkar. E ben buradan çıkmak istiyorum. Ne yapayım? Tırman evlat. Hayır baba, ben tırmanmayı sevmiyorum. Aha. Dinozor. Cesur yok. Yiğit. Ne yapıyorsun? Hey. Hey sen bana kafamı dostum tuttun. Kafamı dostum ne ya? Lan Pikachu'ya vurabileceğini sen nereden çıkardın? Ver. Şu herifi alayım da sana bir şey diyeceğim. Vay slam nedir lan? Slam nedir low? Du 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 du. Amca. Amca bu ne amca? Amca küçük kalmışsın sen. Amca tipi ne ya amca? Dur seni bu acıdan kurtaracağım. Seni bu acıdan kurtaracağım. O ne lan? Amca içinden yani affedersin ama bir ayı çıktı yani. Ben böyle ta yani böyle böyle tahmin etmemiştim. Vuramadı bile ya. Thunder Shock atıp bakayım. Efekti yok. Elektro ball at. Sallamıyor abi. <laughs> Bildiğin ayı ya. Rock Flash. Yedi yani. Adam oturdu üstüme direkt. Gastly'den senden bir şey olmuyor mu aslında <laughs> Gastly? Kusura bakma ama. Ne demiştim. on üç de aslında. on. Enes abi sabah yap. Hep sabah hep sabah. Ne abi gece takılın biraz. Gece adam olun. Raichu alınır iki ya ya. Oha. Diamond veriyor herif Raichu karşında, manyağa bak. Thunderstone istesene oğlum. Çaktırma.
Back. Aldım itemlerinizi. Kimin itemini aldın lan? Ne oluyor oğlum? Kavga çıktı sözünde. Bana ne ya, takılın. Hey Geodude. Sen burada ne arıyorsun sen? Senin yerin burası değil ki. Ne oldu, çaktırma, anlamamış gibi yapalım. Ee, ev içinde. Diğerde değil miydi itemleriniz? E, oyuncular T R'nin yerini işte. An üzgünüm. Üstünde. Evet. İtemlerinizi arsa alana kadar üstünüzde tutun. Millet çalabilir. Buna bir şey yapamam çünkü kanıtlayamazsınız. Ee, Enes abi para nasıl kasacağız? Yeter artık. Sel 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 sel. Sel hunt yapın. Time time set one. Evet. Oh abi aslında dünya açıldı ya. Oh böyle oh yani oh yayılasım geldi. Ya benim şeyi aha hatırladım ne bulacağımı. Şey bulacağım. Ee, daire olan. Karnında daire olandan bulmam lazım. Aynen aynen aynen. Ondan bulacağım ben. Ona, onu istiyorum. Hitmonchan sana istemiyorum. Enes abi market lan. Bak oğlum kaşınıyorsun. Elimde baba bir Charmeleon var. Sen kaşınıyorsun yani. Aha bir jungle daha. Ya benim Squirtle'la o dövüşçü şeyini bulmam lazım işte ya. Gerisi önemli değil. İki Pokemon daha kaldı serimiz tamamlamak için. Ve onları bulamıyorum. Graveler. Squirtle olan var mı acaba? Squirtle'lısı olan var mı? Squirtle'ı. iki bin paran oldu ha. Squirtle'la değiştirim. Takas yapar mısın? Ne ile? Ee, ne ile takas yapalım? Çar, çar, Melon, Charmeleon. Charmeleon değil lan. Charizard. Küçük. Ç, Ç. Seni öldürürüm bana olmaz diyor ya.
Squirtle verecek var mı? Takas. Takas. Aha aha Poke Center bulduk. Ha balımıza bak. Eh eh eh. Nasıl benim artık. Bekle. Şurada P C varsa Pokemon'larıma bak. Bu ne lan, altı boş. Uhu. De ben şuraya dalayım abi. Hah, P C var. Benim son sayfada bazı Pokemon'larım var da eğitmen için onlardan birkaç tane söyleyebilirim. Bulbasaur. Bulbasaur. Bulbasaur değil, Venusaur bu. Ivysaur verebilirim. Squirtle olana. Ivysaur verebilirim Squirtle olana. Hani Squirtle istiyorum. Raichu. Bende var. Ben veririm. T P Watson Enes Batur. Lan. Heh, at bakayım. Not Squirtle at. Niye at? Squirtle'ını at. Bassana oğlum R'ye batıp. Yere at ha, tamam. Gel. Gel gel, aşağıda şey var. Makineye gir. Ready de. Create. Tamam. Ve Squirtle'ı böyle alırlar. Şimdi sen yeri yerine gidiyorsun. Ne senin adın? Watson. Spawn Watson. Ah, lag girdi server. Adam gitmiş zaten lan. Manyağa bak. Gitmiş. Şu force bilmem nelerden sonra birkaç saniye lag oluyor da o düzeliyor ya. Merak etmeyin. Hey. Gitti. Neyse abi. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Eyvallah kardeş.
Şimdi bize normal ormanda dolanan bir yaratık var. Ondan lazım. Karlı ormanlarda dolanıyor genellikle. Yani ee, karlı ormanlara gideceğiz demek. Bu da buna demek oluyor. Ve ikinci Poke Center'ımızı bulduk. Yani öyle bal yok yani, böyle bal, böyle bir bal yok. Nasıl para kasılıyor? Bilmiyorum nasıl para kasılıyor. Dur ben şurayı search diyebilirim. Hah, buraya girmişler. P C'leri alabilirsiniz ama healer'ları alamazsınız. Kırılır healer'ları alırsınız. Yani kırmayın boşu boşuna. Millet gelince şey yapsın. Hoppa. Hey evlat. Bu odunları kim kesti? Bu, bu ağaçları kim öldürdü? Söyle bana. Neyse bu kadar yeter. Ben gidiyorum. Nokta. Sel. Hand yap. Yiğit ne yapıyorsun Yiğit? Yiğit, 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 Yiğit. Seni küçük Yiğit. Oha, yerden Charizard çıktı abi. Millet kapışıyor ya, helal olsun. Operaman server'da mı? Yok. Bu düz arena şu anlık. Vay be, gözlerine kurban. Aslanım benim. Gözlerine, göbüşüne kurban. Uy. Uy fındık gibisin. Göbüşüne kurban. Oy seni seviyorum. Oy gel buraya fındık. Gel buraya fındık. Hoppa. Hop göbüşüne kayboldum. Oh. Ah gidiyorum. Hey evlat. Aha poli var. Poli var. Emir, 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 Emir bana bak. Bana bak. Gözlerime bak Emir. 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 Gözlerime bak. Polivargı küçükse almayacağım ama büyükse alacağım. Squirtle'ın büyüklüğü yeterli aslında. Biraz daha büyük olabilirdi ama. Emir savaşı bitir Emir. Polivarg olan var mı? Polivargı olan var mı? Polivargı olan var mı? Polivarg. Polivarg lazım. Oha. Diamond kılıç yapmış manyak. Shop yakında açılacak, onu da söylemeyi unutmayayım. Emir. Enes bende var. At bakayım. At yere. Küçük ya. Takas. Yapar mısın?
Bir dakika gel bir dakika. İsmini açayım. Ee, War Turtle. War Turtle'la yapar mısın? Tamam gel. Gel gel. Ha, millete yardım da etmiş olurum bu sürede böylece. Ee, yirmi beş level'e küçük bir tane Pokemon veriyorum. Takas şeyi burada değil, gel. Gir makine evlat. Koy bu polibargını. Hadi de. Tamam, trade. Oldu. Gidiyorum ben. Evet gençler, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün bu bölümde ekibimizi topladık. Şöyle ben uzak bir yere gidip ekibimi göstereyim şurada. Sonra da bölümü bitirelim. Ve fındıkları sevmeyi unutmuyoruz. Unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz güzel olur. Neyse. Şuraya gideyim ben, Pokemon'larımı atayım ben. Beyler. Çıkış pozu veriyoruz. Herkese tiplere bak. Hepsi kendi kafasında abi. O oraya bakıyor, oraya bakıyor. Pikachu bana bakıyor. Helal olsun. Bay bay.